Natlan. Kalk lan. Gidiyorum gezmeye. Atlan. Diyen bu yapım bize yıllarca savaş ülkesi olarak kaos, terör ve her türlü karmaşıklığın evi olarak yansıtıldı. Ve burası tıpkı Kuzey Kore gibi kendini soyutlamış ve hiçbir NPC buraya giremiyor ve hiçbir NPC de buradan dışarı çıkamıyor olarak lanse edildi. Ama bir bakıyoruz ki elimizi kolumuzu sallaya sallaya giriyoruz. Yani bunca yıldır girmeme sebepleri şuncacık göl müydü? Neyse vardır mı ya abimizin bir bildiği diyerek giriyoruz terör ve savaş ülkesi Natlan'a. Bunlar ne? Galiba lan. İşlik kurt lan, nereye geldim oğlum ben? Ha, oradan farklı boyuta geçiyoruz. Tamam dur oraya. İlk girdiğimizde kanyon, yeraltı falan grafiti sanat görüyoruz. Diyoruz ki halk savaşmaktan kafayı yedi herhalde, ondan bunlar. Natlan'a girdiğimizde bize rehber olması için bu Kaçina ablayla başlıyoruz konuşmaya. 2 dakika sonra best kanki oluyoruz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Oğlum ya kız dolandırıcı olsa, ya katil olsa, ya bizi deşse orada oyun bitecek. Ama işte bizim mal Lamine Yamal hemen herkese güveni veriyor. Ve turnuvadaki ekibine katılıveriyoruz bu ablanın. Daha sonra yedilerin heykelinin önünde bu yer fıstığı ablaya şov yapıyoruz. Bak elektrik. Bak su. Bak rüzgar. Wow, anasının Hadi şimdi de ateş elementini alalım. Allah Allah, bozuldu herhalde. Derken aslında Natlan'daki yedilerin heykelinin gücünü alamadığımızı fark ediyoruz. Zaten bu ülkede ipnelik olduğu başından belliydi. Neyse sonra allem edip kallem edip bir şekilde turnuva salonuna varıyoruz. Ama oradaki yetkili abla bize diyor ki sadece Natlanlılar bu turnuvaya katılabilir. Burası Natlan Birleşik Devletleri ve biz Natlan milliyetçisiyiz oğlum. Toz ol, kaybol falan diyor. Ondan sonra Kaçina abla bizsiz turnuvaya katılıyor. Aha diyoruz turnuvada bunu yerler derken harala hürele derken Kaçina abla herkesi tokat manyağı yapıyor. Birkaç estetik sinematiğin ardından Mualani kankisiyle vs atıyor. Onu da tokatlıyor. Sonra anam bir bakıyoruz Mualani ablayı dövdüğü için bizim yer fıstığı başlıyor ağlamaya. Neyse sonra Kapitana abi bizim alevli yanarlı dönerli ateş hükümdarına meydan okuyor. Senin yöneteceğin ülkenin tam deyip başlıyorlar VS'ye. Arala, hürele, gürele, pat, küt, çat, bum, bam derken durun biraz. Kaplıca keyfi yapalım. Oh, su çok iyi, çok sıcak.
Paimon sana sofra bezi mi giydirdiler la? Ha dur, savaş var değil mi? Harala yürele güm bam. Ah kaplıca keyfi. Mualani abla balığa biniyorsun ya, sen onun yüzeyi toprakla aşınmıyor mu ya? Harala hürele güm pat çat laps. Bir de sen bu köpek balığını nereden çıkarıyorsun? Pataküte çat derken bizim mavuika abla bir numaralı Fatih habercisi Capitano'nun içinden geçiyor. Ben burada Capitano'nun kazanacağını düşünmüştüm ama öyle olmadı. Mavuika abla bu VS'yi yendi. Capitano'yu tam bitirici vuruş yapacakken yan map'ten Zantare smoke atıp Capitano'nun kıçını kurtarıyor. Sonra bir öğreniyoruz ki bizim Çakmak ablanın gazı bitmiş. Ateş çıkartamıyor artık. Ablaya gaz lazım. Neyse sonra bir haber daha alıyoruz. Bizim şampiyon Kaçina abla hiçlikle olan mücadelesinde hakkın rahmetine kavuşmuş. Sonra Mualani abla bu duruma çok üzülüyor. Oh kaplıca keyfi yapak ya, dirilir nasıl olsa. Ha, bu arada seni hayvan haklarına şikayet edeceğim. Köpek balığını kaykay gibi kullanıyorsun. Derken aslında Natlan'da ölenler dirilebiliyormuş. Sonra bizim gazı bitmiş Çakmak abla yer fıstığını geri getirmeye çalışıyor fakat getiremiyor. Diyor ki benim gazım bitti, İpregaz'ı arayın hemen, iki tane tombul tüp göndersin. Sonra biz de İpregaz'ın numarası olmadığından gidiyoruz İpregaz bayisine, Hiçli'ye. Orada bir iki ruh patakladıktan sonra Kaçina abla aslında ölmemiş. Orada tüp çeken çocuk gibi bağımlısı olmuş oranın.
Benzil var. Hatırladığım kadarıyla.
Neyse sonra hiçlikten çıkmak için olan geçit kapandı. Aha dedik, bizim ana karakter 6. ülkede bir yarayacak mı derken yine birileri tarafından kıçımız kurtarıldı. Bizim alevli yanarlı dönerli abla tüpü gelmediği için çok sinirlenmiş ve İpregaz bayisini havaya uçurdu. Sonra ateş kadehine geri gidiyoruz. Orada Mavuika ablanın geçmiş hakkında bazı gerçekleri öğreniyoruz. Aslında Mavuika abla normal dümdüz insanmış. Ama gücünü muhafaza etmesi için ve güçlenmesi için eceli gelmeden kendini öldürmesi gerekiyormuş. Aslında 500 yıl önce ailesi varmış ama Arkonluğa devam edip Natlan'ı kurtarmak için kendini feda etmiş. Ama bu fedanın süresi, yani Natlan'ın ayakta durabilmesi için 500 yıllık bir anlaşma yapmış anladığım kadarıyla. Aileni falan neden getirmedin bugüne diye sorduğumuzda 500 yıl sonra yok olacak bir ulus için umut beslemesinler gibi bir şeyler söyledi. Yani yok olacağını söylersem Shakira ve Never şarkısında dans edemeyeceklerinden endişelenen Mavuika ablamız kendince halkın umursuyorum ayaklarına bir fedakarlık yapmış. Ama yumurta kapıya dayandı artık. Natlan Mokoko olabilir falan filan panikle bize anlattığı şeyler bunlar. Bu kadar. Burada bu hükümdar görevinin birinci partı bitti. Benim burada anlattığım şeyler maksimum 5 dakika falan sürdü. Yani 5 dakikalık hikayeyi 4 saate yaymayı başarmışlar. Ne diyeyim ki ben sana Mihoyo? Ha bir de Inazuma bundan daha fazla savaş ülkesiydi. Orada sokakta yürürken tepemize yıldırım mı çarpacak yoksa katanalı dev samuraylar bizi ortadan ikiye mi bölecek diye Yusuf Yusuf geziyorduk Inazuma'da. Bir de üstüne üstlük Raiden ablanın bizi infaz etmesinden korka korka geziyorduk. Tam bir kaos yuvasıydı Inazuma. Ama Natlan savaş şehri, lavlar, volkanlar, ejderler dediğimiz yer Jurassic Park ve Pokemon'larla tatlış tatlış gezindiğimiz çocuk semti olmuş.
Yani umarım gelecek görevlerde bu durumu telafi ederler. Bu nasıl savaş ülkesi? Bir yanda tatlış Pokemon'lar, bir yanda Shakira ve Never şarkısında dans eden tipler. Bir yanda da sokak grafitisi yapanlar mı dersin? Yani dostlar kısacası terör ülkesi dedim sana Natlan, ama ben grafiti yapmaya gidiyorum atlan. Savaş istiyorsan eğer kafana Pokemon atlan diyen bu yapım bana göre fena değildir. Yani MiHoYo beklentiye sokmasan, Natlan savaş ülkesi zart zurt büyütmesen bu kadar kötü eleştiri yapmayacak. Natlan'la alakalı o kadar gaza getir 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 getir. Ondan sonra bize Pokemon ver. Aynen abim. Ha, bu arada map'teki sandık oranı yapılacaklar şey doluluğu bakımından diğer ülkelerinkinden dolu bir ülke olmuş. İyi de öldür hakkını yeme demişler. Neyse video bitti.